Kapanışa doğru devam ediyor ve hemen Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı da alalım yanımıza, öyle devam edelim. Cemal, hoş geldin yayınımıza. Nasılsın bugün?
Hoş bulduk, iyi yayınlar, iyiyim gayet. Sizler de iyisinizdir.
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyorum. Cemal, şöyle bir e, tweetin olmuş. Borsada sabredenin kazanacağı dönem, kısa vadede faiz cazip görünse de gelecek seçici hisse toplayanın demişsin. Bir izleyicimiz de Koray Bey de bankalar bu kategoride mi acaba, saygılar diyerek sorusunu paylaşmış. Aslında ben de tam bunu yapmak istiyorum bugün seninle, müsaadenle Cemal. Sırasıyla gidelim. E, yatırım araçları üzerinden borsa diyelim. Oradan biraz altına istersen değinelim. Diğer emtia dünyasında neler var dikkat çeken, bunu paylaşmanı isteyeceğim ama borsayla başlayalım ve senin bu değerlendirmenle başlayalım.
Tabii ki e, öncelikle e, Didem, gerçekten patinaj yapan biraz böyle temkinli bir piyasa var. Özellikle hisse senedi tarafında bir süredir moraller bozuk. Neden? Çünkü epeydir aynı noktada giderken öte yandan da faiz getirisi çok tatlı geliyor birçok yatırımcı için. E, ne oluyor? Mevduat ya da işte para piyasaları fonları gayet cazip getirirken e, bir taraftan hisseye inanan yatırımcılar açısından bayağı bir e, şey sancılı geçiyor. E, bu noktada tabii bunun nedenlerini de bilerek hareket etmekte e, fayda var. Tabii ki enflasyon bu senenin en önemli konusu. Bu gündemde yüksek seyrettiği de görüldükçe e, ve dışarıda da durumlar çok e, iyi olmadığında e, hisse senedi piyasasında da ciddi bir baskı oluşuyor. Burada şunu hatırlatmakta fayda görüyoruz. Özellikle biz değerlemesine baktığımız gerçekten de yani ciddi şirketlerin değerlerinin bile önemli ölçüde geride olduğunu düşünüyoruz. Ama bu geride olması hemen yükselecek anlamına gelmiyor tabii ki birçok kişi için. E bu da sabırsızlık yaratıyor. Biz bunu hatırlatmakta fayda görüyoruz. Çünkü bizim ana senaryomuzda Didem, faizlerin bu seviyede kalmayacağı üzerine e, bir senaryo var. Yani politika faizi kırk beşlerden yıl sonunda otuzlara kadar gelecek. E bu süreç içerisinde yılın ilk yarısı sancılı geçecek. E, daha sonra ise iki bin yirmi altı beklentileri iki bin yirmi beşin ortasından itibaren belki biraz daha net şekilde e, satın alınmaya başladığı zaman bu borsadaki şu anda yavaş giden hareketin bir anda hızlı hızlanacağını e, açıkçası e, söyleyebiliriz. Tabii bunlar hepsi bir risk içeriyor.
Şunu söylemek isterim, bazen böyle geride kalmış hisselerde, örneğin geçmiş yıllarda bir Migros beş yüz milyon dolar piyasa değeri vardı. Uzun süre oralarda kaldı. Bize soruluyordu neden böyle, neden böyle, neden böyle. O andaki konjonktür bazen çok baskı yaratıyor ama şu anda bir bakıyorsunuz üç milyar dolar. Bu birden olmuyor. Ben biraz bunu sancı olarak görüyorum. Yani borsa tarafında e, gerçekten de sancılı ve bir beklentimiz düşecek faizler beklentisi olduğu için de bu hatırlatmaları özellikle sıkıntılı dönemlerde yapma ihtiyacı e, görüyorum. Ki zaten yine e, bizim e, yaptığımız işte strateji raporumuzda da hazırladığımızda şimdilik böyle kısa farlarla gidiyoruz. on dört bin hedef koyuyoruz önümüze. Ama diyoruz ki bazı hisselerde elli hatta yüz, yüz elli civarında yukarı potansiyeli gördüğümüz şirketler de var Didem.
Peki.
Şimdi bu dengede gidiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz, arkadaşımızın sorusuna istinaden de biz daha çok banka dışından değer yaratmaya çalışmakla birlikte bu yıl özellikle enflasyona olan düşüşüne inan, inanç devam ettikçe bankaların bu yılı kar artışıyla götüreceklerini, o nedenle de portföylerde bir, bank, bir miktar bankada taşımak gerektiğini, çünkü o makro bir hikaye ve o hikaye aslında Türkiye'nin iyiye gitmesinin hikayesi bankalarda olacak. Ama tabii ki bir süre sonra diğer döngüsel hisselere dönecek. Biz şu anda diyoruz ki enflasyon hızı biraz yavaş gidiyor. Burada korunaklı işte gıda perakendesi, bazı enerji holdingler, havacılıkta bazı şirketler şeklinde. Sanki burada adaptasyon sürecinde e, devam ediyoruz. Ama hep şu akla geliyor, ya bu faiz ortamında hisse senedine ne gerek var, zaten bildiğimiz getiri. Biz bunu bir hatırlatmakta fayda görüyoruz ki bu da sürdürülebilir bir durum olmadığını, doğru hareketler yapıldığı noktada ki şirketler bu dönemde verimlilik artışına da gideceği dönemde açıkçası hisse tarafında gerçekten belki son dönemin önemli fırsatların ortaya çıktığını hem büyük şirketlerde hem küçük şirketlerde görüyoruz. Ama yine tabii ki en azından köpük Didem büyük ölçüde en spekülatif gördüğümüz hisselerde bile alındığını görüyoruz. Bu da işte bu yüksek faizin herkese ısırdığını, kredili mal taşımanın zorlaştığını gösteren bir durum.
Tabii.
İşte burada değerleme ortaya çıkıyor. Buna biraz bağlı kalarak sabır diliyoruz açıkçası biz bu tarafta.
Peki, e, Cemal, gülümsüyorum. Sabır, hakikaten sabır belki de doğru ifade, en doğru ifade değil mi? Bu ara biraz daha e, yoruldu piyasa uzmanları da, yatırımcılar da. Ama biraz önce benim dikkatimi çektiyse eminim bütün izleyenlerin de dikkatini çekmiştir. elli, yüz, yüz elli yukarı yönlü potansiyeli olan dedin. Şimdi bunlar önemli e, veriler. Hadi elli tamam yine iyi öngörülen enflasyon düzeyinde ama yüz, yüz elli dediğin zaman Herkes böyle bir dikkat kesilmiştir umar, e, tahmin ediyorum. E, hangi sektörlere e, dahil olmasını bekliyorsun? Ya hangi sektörlerden çıkar bu ölçüde getiri potansiyeli sunan şirketler?
Şöyle, e, biz burada daha çok şöyle diyeyim, sektörel bazdan çok şirket spesifik örnek e, şunu söyleyeyim. Biz perakende sektöründe e, son herhalde üç beş yıldır e, iki şirket beğenirdik. Migros ve e, BİM'i beğenirdik. Ve uzun süre aslında bunlar çok iyi performans gösterdi. Biraz önce örneğini verdim ama mesela son dönemde biz e, Şok Market'i çok ön plana, bir yıldır aslında ön plana e, çıkardık ve bu süreç içerisinde de tam tersi şirket belli e, spesifik konulardan dolayı ciddi geride kaldı geçen yılın ardından.
Evet.
O nedenle mesela orada yüzde yüz altmış üç bir yukarı potansiyel görüyoruz. Bu seviyede aslında şirketin iki bin on sekizdeki halka arz seviyesi.
Evet.
Ve şirket çok daha büyük bir e, noktada. Ya bunlar birkaç örneği var. E, görüyorum yine burada işte Aksa Enerji, e, burada yine Alarko, kendine özgü hikayeleri olan Ülker gibi şirketler. Ya burada böyle spesifik hikayeleriyle e, acaba değişim hikayesi olacak mı? Bu tip şirketlerde oluyor ve biraz daha böyle sevimsiz kalmış ama sevimli hale gelme potansiyeli olan şirketlerde Didem böyle bir geçiş süreci göreceğiz gibi görüyorum.
Anlıyorum. Peki, e, biraz altından bahsedelim. E, şimdi altın tarafındaki yukarı yönlü hareketin çeşitli gerekçeleri var aslında. Neler destekliyor altındaki bu yükselişi diye e, kısaca belki bir özetleyebilirsin bizim için ve artık bundan sonra e, portföylerde altına ne kadar yer vermek lazım? E, burada bir ufak da olsa realizasyon e, ihtiyacı duyuyor mu sence? E, yoksa hayır, aslında önü açık, yine bir miktar belki risk alınıp ama altın pozisyonları korunabilir mi diyorsun?
Şöyle, bir miktar aslında altın portföylerde bir ne derler sigorta gibi oluyor. Özellikle kafaların karıştığı, belki şöyle son otuz yıla baktığımızda işte doksanlı yıllarda doksan dört doksan burada globalizasyon söz konusuyken şimdi bir anda yeni şeyler deneniyor. O da A B D'nin başta olmak üzere bir e, globallikten bir bölgeselliğe gitme ya da işte milliyetçi ya da içeriye çekilmeler gibi değişik büyük trendler var. Bu trendlerde de tabii ki paralara olan güven azalıyor. Yani bu güven ortamı belirsizlikler arttığı zaman da altın her zaman korunaklı bir e, durum alıyor. O nedenle bu burada tabii Trump'ın politikalarının etkilerini görmeye başlayacağız. Somut hareketleri göreceğiz. Çünkü söylemlere bakarsanız bayağı bir e, dalgalı durumlar var ama orada da tabii Amerika'nın özellikle ciddi açıkları var. Bunu açıkları kapatmak için doğru hareketlere e, yapılmaya çalışıyor belki. Orada da bence tek veriye takip bakmakta fayda var. Özellikle Amerika'daki e, faizler. Yani e, Trump'ın ya da yaptığı ya da Amerika'nın yaptığı her şeyin nihai karar verici o sessiz olan e, bono tarafı diyelim. Yani bir şekilde devlet tahvili, hazine bonosu. Bu taraflar özellikle de uzun vadeli, tabii devlet tahvilleri, uzun vadelileri belirleyici olacak. Çünkü borsa biraz daha biliyorsunuz gürültülüdür ama öbür taraftan sessiz ama güçlü bir alandır. O sinyallere bakacak. Ee, orada tabii yani artık <laughs> altında seviye telaffuz etmek de zorlaştı. Ee, gerçekten e, ama biz şu noktada bizim ana senaryomuzda e, tabii ki Türkiye'de enflasyon, sonra jeopolitik konular var ama bu yıl itibariyle yani burada Trump'ın aksiyonlarını da düşündüğümüzde tarifeler vesaire, yine de bir tansiyonun ilk altı ayda dokuz ayda belli bir noktaya oturacağını, oraya kadar yine temkinli gidilebilir aslan e, altın tarafında. Portföylerde belki durmak sigorta anlamlı olabilir ama e, daha sonra bu belirsizlikler azaldıkça e, açıkçası diğer daha riskli varlıklara doğru kayış olmasını beklemek e, doğru olur. Çünkü epeydir e, rekorlar kıran bir altın var. E, ve e, biraz böyle perspektif olarak hep altını bir koruma aracı olarak görüyoruz. Kötü günlerde aklımıza gelen bir şey. E, yatırımı da biz daha çok reel işlere yapılan yatırımı biraz daha açıkçası Didem e, daha ileride e, potansiyeli olan taraf olarak görüyoruz. Ama tabii ki şu ortamda e, altını tamamen de işte sıfıra indirin gibi beklemek yatırımcılardan doğru olmaz. Kontrol ve e, açıkçası sigorta olarak bir miktar bulundurulabilir portföyde diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle paylaştığım bu notlar için gerçekten de e, önümüzde bir belirsizlik penceresi var. E, hem jeopolitik olarak hem siyasi olarak dünyadaki değişim, dönüşüm sen de bahsettin. Biz de e, rotayı doğru e, tespit edebilmesi için yatırımcılar e, adına senden de bugün önemli bilgiler aldık. Kolaylıklar diliyorum hepinize Ata Yatırım'dan.